Selamünaleyküm arkadaşlar. Balığa gidiyoruz kalmalı. İnşallah güzel bir av yapacağız. Kenan kardeşim de ekibe yeni katıldı.
Ekipten yeni.
Liseden beri benim can kardeşim, güzel insan. İstanbul'daydı. Denizli'ye getirdik sonunda. Bundan sonra avlarımızda Kenan'ı da göreceksiniz. Kenan rastgele kardeşim.
İnşallah. Rastgele.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Bu arada Nail Hoca, Ilgın göle gidecekler. Orada buluşacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir av olur. Arkadaşlar Mera'ya geldik. Şimdi kullandığımız takımı gösteriyoruz. Şöyle bir gezer kurşun. Şöyle. Şu arkada yaklaşık yarım metre saçak ve yemimiz şu şekilde. Yayına atacağız bunu. Bize rastgele. Hocamı göster şöyle. Misafirleri şöyle. Hocam.
İyi akşamlar rastgele arkadaşlar.
Kenan Işıkçı.
İyi akşamlar.
<laughs>
Rastgele inşallah.
Evet arkadaşlar rastgele bize. Evet Kenan kardeşimden mısır yiyeceğiz. Kenan eline sağlık kardeşim.
Teşekkür ederim. Ateşi yakan Ilgın kardeşimdi.
<laughs>
Çok güzel köz bırakmış.
Evet vallahi güzel görünüyor yalnız ha.
İnşallah güzel bir mısır yiyeceğiz.
Of be, mısırlara bak. Hadi bakalım inşallah güzel olur.
Ilgın seni de meşhur ettim. Farkındayım.
Evet oltaları attık arkadaşlar. Bekliyoruz. Beklemedeyiz. Hava güzel.
Bunlar gidecek miymiş Hasan?
Hocam onlar biraz bir iki saate gider. Sazana şöyle bir takım hazırladım. Yukarıda iki tane silikon, altta mısır, ikili T düğüm, şuraya aşağıya direkt mısır. Şimdi bunu suya atacağız. Bize rastgele. Şu şekilde. Rastgele.
Rastgele.
Arkadaşlar şimdi hamur yapacağız. Sazan hamuru. Onu gösterelim. Şöyle bugün göster oğlum. Şimdi şöyle önce biraz ekmek koydum buraya. Bu arada göl suyu kullanıyoruz arkadaşlar. Göl suyu. Avlanacağınız gölün suyunu kullanın. Şimdi bunun içine neler katacağız? Şöyle sırayla katalım. Bu mısır unu. Şöyle biraz mısır unu katacağım. Hatta bunun hepsini katsam da olur. Şöyle şunun hepsini kattık. Sonra arkadaşlar şimdi biz zaten mısır kullanıyoruz. Bu kullandığımız mısırdan mutlaka buna katmamız gerekiyor. Zilini çaldı. Yok yok zil yok. Evet. Şimdi şu mısırdan da katacağız arkadaşlar. Hatta şöyle biraz bol da katalım. Biz zaten bu mısırı kullanıyoruz. Bu mısırdan da yemleme yapmamız gerekiyor. Şimdi daha sonra ne katacağız bakalım. Şurada civciyim var arkadaşlar. Civciyemi diye geçer. Biraz şöyle civciyemi katacağız.
Şöyle biraz cinsi yemi. Daha sonra ne var bakalım. Şöyle kuru mısır var arkadaşlar. Kuru mısırla palet yem. Biraz bundan katacağız. Şöyle biraz bundan katalım. Bayağı da oldu. Şöyle biraz bundan kattık. Daha sonra burada <clears throat> beyaz unumuz var. Biraz da beyaz undan ilave edeceğiz. Biraz da bundan alacağız. Şöyle avucumla şöyle bir avuç da şundan katalım. Şöyle. Yani göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Bir öyle birebir ölçü yok. Biraz da şu un var. Bir de bundan deneyeceğiz. Biraz da şu undan katalım. Siyah un. Biraz rengi koyuymuş. Şimdi şöyle göster bakalım. Şöyle yukarıdan şöyle. Şimdi şunu şöyle bir önce bir karıştıralım arkadaşlar. Sonra hafif hafif su ilave ederek. Kenan biraz daha ışığı kardeşim indirsene. Görünüyor mu Ilgın şeyde? Tamam. Evet arkadaşlar bak gece bu saatte size bunu göstermeye çalışıyoruz. Şimdi ben buna biraz su ilave edeceğim. Bayağı kuru oldu, karıştırdık. Şöyle biraz şu sudan ilave edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gölün suyunu kullanıyoruz. Bu önemli bir detay. Onu söyleyeyim. Evde yapmayın bu hamuru. Gölde yapın. Şöyle çok da güzel oluyor. Biraz daha su yiyecek. Ben bunu böyle bir karıştırayım. Durdur. Kardım. Şöyle göstereyim. Allah.
İşte çayı da böyle yapalım.
Hamur bu şekilde.
Ya o
Mis gibi. Hamuruna tak.
Bir tane demlik yapacağız, bir tane.
ayrı bir çay
Roketle tak, at, yemle. Gayet güzel. Şu şekilde gösterelim.
düğüm getireceğiz saplı.
Arkadaşlar böyle olacak.
Düğüm diyoruz ya.
Yapış yapış olmayacak.
Böyle
Tam kıvamında gördüğünüz gibi. Bakın mısırlar da tane tane.
ateşin kenarına çaydanlığı da demli.
Bunları attığımız yeri yemleyecek. Çok güzel oldu.
Valla bu
Bize rastgele. Evet arkadaşlar acıktık. Kenan börekleri ısıtıyor. Kardeşim eline sağlık.
Afiyet olsun şimdiden inşallah.
İlk günün değil mi yani göl avında?
İlk günüm çok güzelmiş. Keşke daha önceden gelseydim.
Yorucu herhalde, biraz yoruldun ama. <laughs> Nail hocam.
Arkadaşlar buyurun hep beraber afiyet olsun.
Çok güzel değil mi hocam? Hava falan bayağı iyi.
Harika harika. Tam balık havası var.
Vallahi harika ya.
Vallahi tam balık havası ya.
Güzel. Çok güzel
Hasan
Aynen aynen.
arkadaşlar.
Hoca'yla balığa çıkmak ayrı bir keyif.
Eyvallah kardeşim. Ilgın rastgele Ilgın. Ilgın da bundan sonra hep aramızda balıkta. Evet şu ateş arkadaşlar efsane ya. Vallahi billahi bak. Ayaklarımı da uzatayım şöyle. Oh. Bize afiyet olsun.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hiç uyumadık. Ilgın'la ikimiz. Kenan'la <laughs> Nail Hoca uyudu.
İsteyen gelebilir. Geceden çok bir hareket yoktu. Bir iki defa zil çaldı ama küçük balık muhtemelen. Sabaha yakın bayağı büyük bir yayın döndü. Şurada hemen yakında. Jig at çek yaptım ama çok bir şey alamadık. Şimdi biraz dinleneceğim. Sonra yine at çeke devam edeceğim. Bakalım sabah suyu artık nasibimiz.
Aynen.
İnşallah sazan ya da yayın alırız. <laughs> Seni de çekiyorum abi. Evet, sazan geliyor. Oo, güzel yardı suyu. Şöyle yaklaştıralım.
Bu tarafa mı asılıyor?
<laughs> Evet.
Sen nerede balık?
Balık şurada Kenan'ım, bak şimdi.
Küçük bir şey herhalde.
Yok, fena değil ya, güzel o. Güzel değil mi abi? Bak şimdi çıkan balığa bak Kenan. Oo, güzel balık. Oo, çok güzel.
Döndürüyor.
Evet. Kenan görüyor musun? Küçük dediğin balığı. <laughs> Helal olsun abi, rastgele. <laughs> Kenan gördün mü kardeşim?
Evet.
Evet.
Ve bu yeniliyor öyle mi?
Sazan. De çok büyük değilmiş. Rastgele abi.
Eyvallah. İbrahim sofrasına buyurun bakalım.
Derya hocam döktürmüşsün yine.
Döktürdük yine işte.
Yumurta, peynir, zeytin, simitler Adnan abiden.
Zeytin. He,
<laughs> Kesene bereket abi.
kaynamış patatesimiz, yumurtamız. Hepsi mevcut arkadaşlar.
Şurada misafir var, onu da çekelim de.
Evet. Köpeğe de çektin ya.
Evet, bize afiyet olsun. Fazla çekim yapamayacağım. Çok acıktım. <laughs> Hadi.
Şeyi getir.
<laughs> Balık tutmayı bıraktık, seni izliyoruz abi.
Oradan bir şey tabak getir.
Ne yapacağız böyle? Vallahi helal, helal olsun. <laughs>
Kusura bakma, kendi oltamı mı atayım suya?
Helal olsun abi. Hadi bakalım. Hadi büyük gelsin artık. Kalama açıyor mu? Helal be.
Basıyor zaten.
Güzel güzel.
Aynen aynen. Yarım frenli.
<laughs>
Ne?
Gezdiriyor.
Gezdiriyor tabii canım. Güzel bastı.
Gezdiriyor, güzel balık aynen.
Güzel bastı çünkü biliyor musun?
Güzel balık. Ne güzel geziyor ya.
Sağa çektim.
Hemen geldi ya. Küçük mü biraz?
1-1,5 değil mi? Şöyle yaklaştırayım. 1 kilo. Aynen.
Hadi rastgele.
Rastgele abi, rastgele.
Devamı gelecek.
Hadi büyük bekliyoruz, büyük. Kaldır bakayım balığı bir. Güzel güzel güzel. Rastgele limit üstü. Evet Adnan abi tebrikler vallahi, çok güzel balıklar aldın. Sistemi senin bir incelesek şöyle.
İncele.
Oo, bir tane burada halka boncuk var değil mi?
Boş. Evet bak. Şöyle.
Şöyle mısır takmışsın.
Şu.
Oo, çok güzel. Dur abi şöyle yapayım ben onu.
Yani. Bölü şeklinde yaptım.
Evet. Vallahi alttan mı alıyorsun abi, üstten mi alıyorsun?
Üstten aldı ikisini de üstten.
İkisini de üstten aldı. Vay.
Üstten aldı.
Abi rastgele ya, vallahi helalim var ha.
Teşekkürler.
Balıklar şeyde mi? Bakalım balıklara.
Şey bak.
Şurada mı? Haydi bakalım. Evet arkadaşlar balık çekiyoruz. Oo güzel. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar balıklar bunlar. Maşallah güzel. <clears throat> Evet arkadaşlar ortam bu işte. Biz de karşıya attık bakalım. Evet Ramazan abi takımını bir görelim. Ramazan abi de güzel balıklar alıyor.
İşte arkadaşlar.
Oo, yalnız T-düğüm bayağı dolanmayacak birbirine.
Uzun.
Helal olsun.
Hayır, imkansız bak.
Çok güzel. Çok güzel. Ağırlığı buraya sabitlemişsin.
Evet, kurşunu bağladım.
Çok iyi.
Kurşunu da kendimiz döktük hocam.
Vallahi elinize sağlık, çok güzel.
Kendim döktüm kurşunu da.
Tam böyle uzak mesafe gidecek şekilde.
Uzak mesafe.
Aynen. Bu boncuklara bakalım abi senin boncuklar da çok güzel.
Şöyle
Zaten şey duruyor, ayrık duruyor.
ayrık duruyor.
O iğne. Abi bu iğne ne? Markası ne bunun? Çok güzel, çapraz.
Fransız iğnesi. Fransız iğnesi.
Vallahi çok güzel iğneymiş yalnız. Balık aldım, bundan çıkamaz.
Çıkam. Yayın bile aldım bundan ben.
Vallahi helal olsun abi.
Yayın bile aldım.
Abi senden bu sezon güzel balıklar bekliyoruz.
İnşallah. İşte takım bu.
<laughs> Aynen, aynen süper.
Pili, ip.
Rastgele.
Bu imkansız bir şey.
Aynen, aynen. Aynen.
Şu an dolanmıyor.
Evet şöyle bir kaldırayım abi. Evet çok güzel. Rastgele Ramazan abi.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Vallahi var ya yapıştırdı, hadi bakalım.
Kepçe gerekli mi kepçe?
Kaçtı mı?
Hadi be. Yüzüyordur sana doğru ya. Yüzüyordur sana yüzüyordur.
Şimdi bastırıyor bak.
Ilgın kepçeyi getir. Helal lan.
Oo, Orçun bastırıyorsun bakıyorum da.
Vallahi helali var ha. Dur bakayım bir açı yakalayayım. Ha, nereden güzel çekiliyor.
Orçun gidiyorsun.
Evet, Orçun aldı balığı. Kepçeyi aç Ilgın.
Gezdiriyorsun Orçun. Orçun Tamam bir şey olmaz.
Ota mı girdi?
Balık kurtarır.
Çek çek, geliyor geliyor.
Balık kurtarır.
Geliyor geliyor aslanım benim be. Ilgın uzat onu da iyice. Uzat. Tamam al, girebilecek mi şuraya? Aferin lan Orçun.
Nerede?
Geldi geldi balık. <clears throat>
Tamam o boşluktan süre gel.
Sürecek Ilgın herhalde. Allah.
Bak balığı kurtardı, balık orada kaldı.
Allah.
Bırak kalsın kalsın.
Balık kaldı. Os os.
Bırak kalsın kalsın tamam.
Zaten salacaktı Orçun.
Aynı saldım orada.
<laughs> Aynen 1-1,5 kilo civarıydı. Orçun tebrikler, kameraya bir el salla bakayım. Aferin sana. Evet Orçun. Takımını bize tanıt bakalım, göster. Orçun arkadaşlar mısır da takmıyor. Sadece boncukla avlıyor. Bu. Sadece boncuk. Sistemini şöyle gösterelim. Orçun şöyle kaldır. Oo, balık mı vurdu lan? Rüzgardan mı balık mı vurdu? Rüzgar herhalde ya.
Yok.
Vallahi heyecanlandım ama yok değil mi? Evet, şu sesi duymak istiyoruz arkadaşlar. Ama rüzgar mı sanki? Ilgın tut bakayım şu kamerayı. Var mı balık? Var, sanki var gibi. Sonuçta demin de rüzgar var değil mi Ilgın? Var mı hocam? Neyse yenilemiş olur sen.
Hasan balık yok değil mi?
Yok hocam gibi, yok gibi ya. Sanırım rüzgardan çaldı.
Alışkanlığı yapma.
Abi balıkçılık güzel de balığı yersen güzel.
Balık çıkmayınca Ilgın. <laughs>
Ya hocam balığı yemek önemli değil. Balığı yerse en zevk.
Ben balığı yemediğim için şu an
Zil çalsa da çalmasa da en zevk şu doğaya bak. En zevk burası.
yok, doğa güzel.
Evet.
Onları arkadaşları da çek Hasan.
Arkadaşlık ortamı.
Evet arkadaşlar, herkes balıkta vallahi. Rastgele! O rastgele dedim öttü. <laughs>
Bak şimdi vuracak balık hocam.
İnşallah ya valla. Dünden beri vurduramadık, bakalım inşallah vuracak.
3 kilo hocam.
Ama güzel güzel, ortam şahane, muhabbet şahane. Önemli olan sohbet muhabbet değil mi Süleyman dayı?
Balık mana.
Sen profesyonel bir balıkçı olarak ne diyorsun?
Balık mana, arkadaşlık, dostluk şahane.
Aynen, Allah vurdu mu?
Öttü, balık vurdu.
Hadi lan vur. Ulan rüzgardan mısın ya? Yapma ya.
Hangisi var hocam?
Yok şu ya, rüzgardan.
Her zaman. Aslan mı?
Vallahi hassas ondan. Neyse zil sesi duyalım şöyle. <laughs> Herkes odaklı yalnız bakıyor. <laughs> Ya çok hassas bu. Şu zil sesini duyamadık gitti ya. Çok hassas olunca böyle oluyor. Arkadaşlar hiç uyumadım daha. Uykusuzluktan ölüyorum. Balık da vurmadı. İleriden alanlar var. Çektik bazılarını. Evet. Biraz daha kalacağız. İnşallah vurur diyelim. Haydi bakalım.
Telefon çalıyor, kim?
Çalsın ya, bir daha arasın sonra.
<laughs> Güzel kalama aldı yalnız ha.
Hadi Orçun'a.
Aslanım benim be. Güzel kalama aldı. Bu sefer kepçeyi güzel alalım abi de kaçmasın.
Haydi biz, haydi bre.
Hocam kalamayı duydun mu?
Kalamayı ne çekti ama ha?
Vallahi muazzam.
Orçun. Orçun.
Orçun şura gel de şuradan kepçeyi rahat alırız. Şu. Heh, açıktan alalım. Ilgın şuraya gel.
Şeye takılmaz değil mi?
Aferin lan Orçun. Şu sola Orçun sola git. Çünkü boşluktan alalım.
Orçun.
Orçun sola git, sola. Heh, şeyin altından alırız onu. Heh. Aferin.
Otan babası, otan babası.
Helal lan sana.
Ya
Orçun.
Orçun.
ben Denizli'yi yönetiyorum.
Orçun biraz daha sola git. Şu aradan gelsin. Ota girmesin.
Yönet, yönet babası.
Ota girmesin. Yaşa lan Orçun.
Helalim var Orçun.
<laughs> Kral.
Takıldı mı?
Var mı balık?
Kenan nerede?
Gelir gelir o, takılmaz o.
Takıldı herhalde.
Yok yok, kafa atıyor ya baksana. Kafa atıyor kafa. Yok yok yok, geliyor geliyor.
3-4 kilo 80.
Güzel güzel. Zaten kalamalıştan belli.
Ama bunu da çekeyim.
Yok olsun olsun ya, çeksen bir şey olmaz.
Geri gel. Tamam sen işine bak oğlum.
O zaman şöyle yapalım bak hocam.
Sen işine bak.
He sağa gitti. Sen al. He, geldi balık.
Orta oraya getir şimdi.
İyi.
Normal 1-1,5 kilo, 1 kilo, 1,5 kilo civarı.
İyi, balık görelim ya, balık görelim.
Orada şu aradan getir.
Bir balık görelim aynen.
Buradan meşhur oldu ha.
Evet ustayı çekelim de şöyle.
İyi, balık güzel. Balıkta bir şey yok.
Şuradan sür gelecek zaten ya.
Bir kişi böyle çorapsız donsuz olacak.
Dedim ya, saatini biliyoruz balığın ya. Ayıp ediyor.
Ver kardeşim, ben alıveririm. Ben
Seyircileri de çekelim şöyle de.
Şey. Ramazan gir.
Seyirciler.
Ramazan gir. At at.
Evet, tebrikler. Orçun, tebrikler Orçun. Aferin sana.
Vay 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 vay.
Allah.
Kenan nerede?
Allah daim etsin kardeşim.
Kenan nerede Kenan? Ayak boyayalım.
Bak şey almış bak.
Vay maşallah.
Boncuğa gelmiş görüyor musun hocam?
Çok güzel aynen vallahi.
Buna şey
Zaten ya biz aynı sistem abi.
Orçun bize göster balığını, kaldır bakalım bir.
mısır takayım mı?
Abi birer tane takıyor veya takmıyor.
Tamam.
O fark etmiyor.
Orçun kaldır bakayım şöyle bir boy ver.
Hasan Hocam şeyde.
Gayet güzel. Kayıttayım.
Yani bir kilo var değil mi Süleyman?
Orçun tebrikler oğlum.
Bir kilo var.
Senin olan mı abi?
Süpersin.
Ha benim o.
Maşallah.
Adam takımı onun. Kendisini ben
Var mı senin ya?
Kilodan fazla ha?
Şu malzemeleri
Kilo.
1 kilo 200-300 anca var.
İyi biraz dur.
Ama güzel.
Senden daha çok var herhalde.
Balık geldi sonuçta. Nail hocam bir tart bakalım Nail hocam.
Hop hop hop.
Nail hocam tartsın bakalım.
900 de olabilir. Bu balık bir kilodan fazla Hasan.
İşte bir kilo istiyor ya. Bir.
Fazla fazla ben de öyle gördüm.
Öğrencileri kolumuna tartam da.
Yine de ya.
<laughs>
Alışkanlık.
Gelsin gelsin.
Evet bir dokunun da.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Orçun kardeşimizin bu seneki açılışı.
Hocam şöyle kaldır yukarı.
Evet işte usta balıkçılarla bir aradayız.
<laughs> Yalnız Süleyman dayı da geldi şöyle.
Hatıra fotoğrafı. Gel gel Hasan abi.
<laughs> Gelin abi gelin gelin.
Şöyle alalım seni. Orçun gel Orçun.
<laughs>
Orçun çabuk.
Orçun
Gel. Gel koş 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 koş.
Yani
Orçun'um gel.
Gel koçum.
Ustayı tabii canım, ustayı alalım.
bu balığı kim tuttu biliyor musun?
İkinci balık.
Orçun Usta.
Orçun usta tuttu. Vallahi tebrik ederim.
Evet bu balığı Orçun tuttu arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Tebrik ediyoruz. Hadi rastgele.
Rastgele.
Herkese rastgele.
Daha büyükleri gelsin. Rastgele.
Sağ olun arkadaşlar.
Evet.
Evet Orçun yine şov yapmaya devam ediyor.
Kepçe nerede?
Kepçeyi aç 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 kepçeyi. Yılgın aç. Aslanım benim, kafa atışa bak.
Basıyor, basıyor, basıyor.
Oo, üstünde oltalar karıştı biraz ama olsun artık.
Var var kepçe var abi.
Şunu kalamasını açayım biraz ya. Büyük mü Orçun?
İyi kafa atıyor.
Çok geç.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet bugün Orçun olmasa balıktan keyif almayacaktık.
Olsun ben gelmesem gelmeyecek ha.
Bak balık gözüktü orada.
Aslanım Orçun ya.
Fagoya ya.
Küçük mü? Olsun.
Alper onu Orçun'u mu çekiyor?
Küçük de olsa Orçun çekiyor yine balığı.
Evet. Başka.
Gayet güzel. Bir kilo var en az.
Ona da fago.
Bir kilo var ya.
Ulan Kenan'ın yiyeceği balıklar çıkıyor ha.
Kenan'ın balığı çıktı.
Alıyor muyuz bunlar yoksa?
<laughs>
Yok Kenan yiyecek.
Kenan diye bir arkadaş var.
Yoksa bunları büyüsün bunlar ya.
Şeye takıldığı için, oltaya takıldığı için biraz yavaş geliyor.
Ya balığı geliyor zaten. Balık geldi ha geldi.
Evet. Orçun rastgele oğlum. Tebrikler.
Balıklar da mı alıyorsunuz galiba?
Tebrikler. Rastgele.
Getir şu çimene koy çimene. Aa, yok yok onu götür sen Kenan'a götür çocuklara götür oynasın.
Bir göster bakalım balığı bir.
Şöyle döndür. Yalnız benim oltada da dolanmış değil mi hepsi? Biraz dolamış. Dur bakayım, çek şunu.
Şeye çıkar abi. Şeye Buradan çıkarın.
Yok yok, pullu.
Baba. Beni buradan da çıkarın.
Bir dakika oğlum. Bir dakika. Bir saniye. Ha, sen onu al.
Yok mu çekelim?
Dur balığı çekelim.
Ne takıyor?
Ne, yine mi takılmış?
Tamam. Balığı alabilirsiniz.
Çek balığı bakayım Ilgın.
Dur ben şurayı düzelteyim.
Buradan da çıkar.
Ilgın oğlum böyle balık mı çekilir lan Ilgın? İlk defa mı balık tutuyorum? Allah.
O da güzelmiş lan.
O arka şeyler.
Güzel güzel abi, fena değil. Şuraya koy.
Dur.
Koy şuraya ha. Ayak boyu vereceğim ha. Vallahi helal olsun.
Evet, güzel güzel balık.
Gayet güzel balık.
Bir adam olarak küçüksün.
Ustayı bir daha çekelim. Usta rastgele.
Balığı tut da öyle çek. Ver sana.
Usta al eline, al bakayım Orçun. Al oğlum. Şöyle bir görelim, şöyle alttan çekeyim desin. Şöyle böyle. Balığı böyle yaklaştırınca bakayım.
Şapkanı kaldır biraz yukarıya.
Aferin sana ya. Vallahi helal olsun. Kaçıncı? Üçüncü balık mı bugün? Helal olsun sana. Tebrikler. Evet arkadaşlar, avımızı bize sonlandırdık. Toplanıyorduk zaten. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Şöyle etrafı çekeyim. Herkes burada.
Senin şuradan oradan avlayabilirsin onu.